Yalnız bırakmayacağız. Türk halkı, Türk devleti ve Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan sizlerin her zaman yanında olacaktır. Değerli kardeşlerim, bu zafer sizindir ve başka hiç kimsenin değildir. Sizlerin fedakarlıkları sayesinde Suriye tarihi bir fırsat yakaladı. Bugün Suriye'nin yeniden istikrara kavuşması, Suriye topraklarında terör tehdidinin bertaraf edilmesi ve ekonominin güçlendirilmesi mümkündür. Suriye halkının ülkelerine geri dönüşü mümkündür. Sayın Şara ile yaptığımız görüşmede de bu başlıklara odaklandık. Geçiş döneminin düzenli bir şekilde tamamlanmasının önemine değindik. Suriye'de istikrarın tesisinin en öncelikli konu olduğunun altını çizdik. Bunun için öncelikle ülkede güvenliğin tesisi gerekmektedir. Hukukun üstünlüğünün sağlanması ve azınlıkların korunması da icap etmektedir. Suriyelilerin öncülüğü ve ev sahipliğinde hiçbir dini veya etnik grubun dışlanmadığı kapsayıcı bir yönetim tesis edilmesi gerekmektedir. Herkesin barış içinde yaşadığı ve adaletin hakim olduğu bir ülke kurmak, yeni Suriye'nin en büyük başarısı ve geleceğinin teminatı olacaktır. Bu amaçları hayata geçirmek için Suriye'de devletin tüm fonksiyonlarıyla ayağa kaldırılması gerekiyor. Türkiye olarak devlet kurumlarının yeniden yapılandırılması ve kapasite inşası alanındaki tecrübelerimizi aktarmaya hazırız. Keza TİKA, Kızılay ve AFAD gibi kurumlarımızla ve özel şirketlerimizle somut çalışmalara destek vermek istiyoruz. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız tüm devlet kurumlarına gereken talimatları vermişlerdir. Kıymetli basın mensupları, Suriye'deki yeni yönetimin verdiği sözleri hayata geçirebilmesi için fırsata ve imkana ihtiyacı var. Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılması, Suriye'nin normalleşmesi ve ülkede güvenliğin sağlanması bakımından son derece mühimdir. Suriye'nin yeniden inşası için de gerekli hazırlıklara bir an önce başlanması gerekmektedir. Suriyeli kardeşlerimizin ülkelerine gönüllü ve güvenli dönüşünü mümkün kılacak ortamın yaratılması ancak bu şekilde mümkün olacaktır. Bu bakımdan uluslararası toplum yeni yönetime güçlü bir destek sağlamalıdır. Bugünkü ziyaretimizin diğer ülkelerden de üst düzey temasları teşvik edeceğini ümit ediyorum. Başta Arap ülkeleri olmak üzere tüm uluslararası toplum Suriye'deki yeni yönetimle angaje olmalıdır. Zaman bekle ve gör dönemi değildir. Bir an önce harekete geçmeliyiz.
Değerli basın mensupları, Suriye'nin toprak bütünlüğü ve birliği konusunda hiçbir tereddüt yoktur. Asla da olamaz. Bugünkü görüşmemizde bu husustaki ortak irademizi teyit ettik. Bu vesileyle P K K Y P G'ye Suriye'de kesinlikle yer olmadığını bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bu terör örgütü Suriye halkının topraklarını işgal etmekte ve doğal kaynaklarını çalmaktadır. Bugünkü toplantımızda Suriye halkının P K K Y P G ile mücadele konusunda ne denli kararlı olduğunu bir kez daha gördüm. P K K Y P G bir an önce kendisini feshetmelidir. Diğer yandan Suriye halkının DAEŞ'la mücadelesine de en güçlü şekilde destek vermeye hazırız. Geçmişte olduğu gibi bugün de DAEŞ'in Suriye'deki durumdan istifade etmesine asla izin vermeyeceğiz. Baas karanlığından kurtulan Suriye, P K K Y P G ve DAEŞ'i de topraklarından inşallah temizleyecektir. Değerli basın mensupları, İsrail'in mevcut ortamdan faydalanarak Suriye'nin topraklarını gasp etmesine de kesinlikle müsamaha gösterilemez. İsrail, Suriye'nin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı göstermeli, bölgesel güvenliği daha fazla riske atmamalıdır. Uluslararası toplum, İsrail'in hukuksuz eylemlerine karşı somut bir tepki ortaya koymalıdır. Kıymetli Suriyeli kardeşlerim, sizler onurlu ve haklı bir mücadele verdiniz. on dört sene boyunca her bir gün sizin yaptığınız fedakarlıklara bizzat şahit oldum. Katlanmak zorunda kaldığınız acıları gördüm. Muhalif güçlerin Halep'i terk etmek zorunda kaldığı günü unutamam. Bazı ülkelerin sizi yalnız bırakıp gittiği günleri de unutamam. Ancak bugün umut dolu yeni bir gündür. Yaşadıklarınız yeni Suriye'yi kurarken size güç vermelidir. Hayatını kaybeden kardeşlerimiz için, gelecek kuşaklar için, barış içinde yaşayan bir Suriye için beraberce çaba göstereceğiz. Sayın Şara'ya bir kez daha teşekkür ediyorum. Suriye'nin yeni idaresine bu vesileyle de başarılar diliyorum. Sağ olun.
شكرا لكم. نستمع الآن لأسئلة السادة الصحفيين. السيد أنس من وكالة الأناضول.
Efendim, e, sorum e, ikiniz
سؤالي
e, sorum e, ikinize de yönelik. E, şunu sormak istiyorum.
إليكما معا.
Uluslararası topluma Suriye yeniden inşası için mesajınız nedir?
ما هي رسالتكم إلى المجتمع الدولي في بناء سوريا الجديدة؟
Seyyid Ahmed Eşşara, şu risaletikum ila müctema' duveli لتعمير السورية.
الشعب خلال فترة أربعة عشر عام الماضي عانى من
on dört yıl boyunca halkımız çok büyük sıkıntılar çekti
عانى من ويلات حرب شديدة جدا، فنحن اليوم نعاني أن أكثر من نصف الشعب يعني خارج البلاد بين نازح ولاجئ، إضافة لأن هناك بنية تحتية للاقتصاد مدمرة، وهناك تحديات كثيرة تواجهها البلاد.
ve şu bugün itibariyle halkımızın hemen hemen yarısı ülke dışında. Altyapımız yıkıma maruz kalmış durumda. Önümüzde çok büyük sınamalar ve meydan okumalar bulunmakta.
أهم شيء أن تتوافق الدول الكبرى على مبادئ عامة في سوريا.
En önemli şey,
أولا استقلال القرار السوري ووحدة أراضيه واستقرار أمنه، ثم العمل على مساعدة سوريا للنهوض قدما لعلاج المشاكل الاقتصادية والاجتماعية التي يعاني منها الناس.
egemen ülkeler, büyük ülkeler belli ilkeler konusunda karar vermelerini, Suriye'nin egemenliğini ve yönetimine destek vermeleri önemli.
وأيضا على المجتمع الدولي أن يدفع باتجاه رفع العقوبات الاقتصادية التي لحقت بسوريا جراء تصرفات النظام المجرم الذي يعني النظام السابق الذي قام بتصرفات معينة كما رأيتم قتل شعبه، فنتج منه العقوبات الاقتصادية التي قامت بها.
Uluslararası toplum Suriye'ye uygulamış olduğu ekonomik yaptırımları kaldırmalı e, diye düşünüyoruz. Önümüzde, önceki e, cani rejim biliyorsunuz halkını katletti ve bundan dolayı bir takım yaptırımlara Suriye maruz kaldı.
فاليوم الجلاد قد ذهب والضحية هي التي تواجد في في البلاد، فينبغي أن لا تكون هذه القوانين تشمل الضحية أيضا، فمجرد زوال السبب يجب أن تزول هذه العقوبات على سوريا.
Ama şu an gitti. E, dolayısıyla mağdurlar var ülkede e, ve artık o yasaların e, sebep gittikten sonra tabii ki cezanın da kaldırılması gerekiyor.
النظام حكم لمدة خمسين سنة، هناك كثير من القوانين التي صدرت بحق النظام من عقوبات إلى آخره، من هذه العقوبات منذ عام ألف وتسعمئة وتسعة وسبعين.
Bu mazlum insanların cezalandırılmaması gerekiyor. Ve özellikle de
فأنا أقول بزوال هذا النظام يجب أن يكون هناك ديناميكية سريعة لإزالة هذه العقوبات حتى نستطيع أن ننهض بالبلد بشكل صحيح وسليم ونخفف معاناة عن الشعب السوري قدر ما نستطيع.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından itibaren biliyorsunuz bir takım yaptırımlar yapıldı ve bu yaptırımların rejimin düşmesiyle gitmesiyle birlikte kaldırılması gerekir diyor. Tekrarlıyorum ve böylelikle bizler de Suriye halkına destek konusunda elimiz güçlenmiş olacaktır. Teşekkürler.
Ben Sayın Reis'e de çok teşekkür ediyorum. Sözlerine e, katılıyorum.
أنا كذلك أشكره وأشكر وأنا أشاطره الرأي تماما، وأود أن أقول بينما أنا في الصباح آتي وقد مررنا دخلنا من معبر جيل وجوزو التركي.
E, ayrıca şunu ifade etmek istiyorum. E, bugün sabah Şam'a gelirken e, Türkiye sınırından Cilve Gözü'nden karayoluyla girdik. Yaklaşık beş buçuk altı saat boyunca e, bütün şehirleri gördük. Ve maalesef benim on dört sene önce gördüğüm, bıraktığım Suriye gitmiş, yerine savaşla harap olmuş bir Suriye gelmiş. Bugün bu Suriye'nin ayağa kalkması, yerlerinden edilmiş milyonlarca insanın ülkelerine dönmesi, temel hizmetlere kavuşması için uluslararası toplumun başta bölge ülkeleri olmak üzere topyekün bir seferberlik içerisinde olması gerekiyor.
Sayın Reis'in de söylediği gibi bir önceki rejim için geliştirilen bütün yaptırım yöntemlerinin yeni dönemde bir an önce kaldırması gerekiyor ki yatırım, finansman, altyapı hizmetleri, sağlık hizmetleri, eğitim hizmetleri bir an önce hayata geçsin. Bölge ülkelerinin üstünde yük oluşturan, Avrupa ülkelerinde ciddi sıkıntı oluşturan, göçmenlerin dönebilmesi için yeniden yapıma bir an önce başlanması gerekiyor. Altyapının ayağa kaldırılması gerekiyor. Ben bugünkü yaptığım görüşmelerde yeni yönetimde bu konuda güçlü bir irade, güçlü bir vizyon ve çalışma azmi gördüm. Bu irade ve azmin uluslararası topluluk tarafından da desteklenmesi gerekiyor. Biz Türkiye olarak hem uluslararası diplomatik alanda hem de kalkınma örgütlerimizle, şirketlerimizle Suriye'nin yeniden ayağa kalkması ve halkının geri dönmesi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.
السيد عبد العظيم حسين من قناة الجزيرة.
السؤال الأول للسيد أحمد الشرع حول، ذكرتم أن هناك توافق تركي معكم في كثير من الأمور، وتركيا كانت داعمة لكم، ومن بين هذه الأمور التي ذكرتموها موضوع شكل نظام الحكم. هل هناك توافق تركي حول الخطوات التي تتخذونها للمرحلة الانتقالية وشكل نظام الحكم؟ يعني بمعنى هل تركيا مؤيدة لهذه الخطوات وسمعتم لكلام يؤيد ما ذهبت ما تذهبون إليه؟
İlgili olarak e, size desteği mümkün mü? Yani Türkiye tamamıyla sizin adımlarınızı destekliyor mu?
والسؤال الآخر إلى السيد وزير الخارجية التركي حول وجود قسد في شمال شرق تركيا، هل باعتبار أن المهل التي أعطيت لقسد قد انتهت، هل نتوقع عملية عسكرية مدعومة تركيا لإخراج قوات سوريا الديمقراطية من المناطق العربية؟
Az önce e, duyduk e, Türkiye'den de ve Dışişleri Bakanı'na da sormak istiyorum. E, Türkiye'nin kuzey, yani Suriye'nin kuzeyinde bulunan e, S D G güçleri, yani onlara verilen süre bitti e, ve artık bölgeden çıkarılması konusunda bir Türk operasyonu, askeri operasyonunu görmek e, mümkün mü?
أنا أعتقد أن السؤالين موجهات للسيد الوزير، يعني تسألني عن موقف تركيا، هو موجود، تستطيع أن يعبر عن موقف تركيا.
E, her iki soru da dış, yani sanırım e, iki soru da bakanımıza, çünkü Türkiye'nin tutumunu sordunuz. Kendisi açıklasın Türkiye'nin tutumunu.
Değerli basın mensupları, e, Suriye'nin yeniden yapılanmasında yardım elini uzatmak istediğimiz gibi kurumların ayağa kaldırılmasında da e, yeni e, yönetimle beraber çalışmaya hazırız.
السادة الإعلاميون، نحن سنعمل وجاهزون للعمل مع الإدارة الجديدة
Ama ben bugünkü yaptığım görüşmede e, değerli dostumun ve arkadaşlarının e, özellikle e, yeni sistemin e, kuruluşu Ve geçiş süreciyle ilgili çok net fikirlere e, sahip olduğunu gördüm.
لإعادة الإعمار والنهوض بسوريا. وقد تلقيت أفكارا واضحة حول نظام الحكم لسوريا، ومع تجلي هذا الفكر وتنفيذ الفكر أعتقد أن
E, İnşallah bu fikirlerin hayata geçmesiyle e, bütün Suriyelilerin e, hizmet edeceğine ben e, inanıyorum. Süreç içerisinde e, kurumsal kapasitelerin geliştirilmesi için e, yani bir desteğe ihtiyacı olması durumunda kesinlikle bu desteği vereceğiz.
ستتم خدمة جميع السوريين. وفي حال الحاجة لأي دعم في وضع اللبنة الأساسية للمؤسسات، ونحن جاهزون لذلك، وفخامة الرئيس يولي اهتماما خاصا بهذا الموضوع.
Cumhurbaşkanımızın da zaten bu konuda çok güçlü bir e, iradesi var ve oldukça da kendisi hassas. Diğer konu e, Y P G ve P K K ile ilgili konu. E, bu konuyu da e, kendileriyle görüştük.
موضوع آخر يتعلق بتنظيم بي كي كي وقسد، تناولنا هذا الموضوع معه أيضا.
Biliyorsunuz şu anda e, P K K Y P G Suriye topraklarının üçte birini işgal etmekte.
كما تعلمون أن هذا التنظيم بي كي كي قسد يحتل ثلث الأراضي السورية بطريقة غير شرعية، وهو مستولي على موارد الطاقة وينهب أموال السوريين.
Kanunsuz bir şekilde. Enerji kaynaklarının başında oturmakta, Suriye halkının malını çalmakta ve Türkiye'den, Irak'tan, İran'dan, Avrupa'dan gelmiş P K K mensuplarıyla ve aşırı sol terör gruplarıyla bölgeyi adeta bir terör havzasına çevirmiş durumda.
وكذلك نجد أن هناك مقاتلين قد جاءوا من دول مختلفة، من العراق ومن أوروبا، وقد حولوا هذه المنطقة إلى حوض من الإرهاب، وأنه مجتمع الدولي يتغاضى عن هذه الحالة غير الشرعية بسبب تعاونه وتقديم ربما الضريبة له.
Kendilerinin e, uluslararası topluma sunduğu gardiyanlık hizmeti karşılığında uluslararası toplum da bu hukuksuzluğa göz yumuyor. Böyle bir alışveriş olmuş. Şimdi yeni Suriye'de e, biz Şam'daki yeni yönetimin Suriye'nin toprak bütünlüğünü, siyasal egemenliğini sağlama konusunda uygun adımları atacağını e, değerlendiriyoruz.
ونحن نقول أنه لابد أن يتم الوحدة الترابية لسوريا وتحكيم سيادة سوريا، وأظن أن الإدارة الحالية ستتخذ الخطوات المناسبة واللازمة في ذلك، وقد تلقينا منه الرؤية وتطلعه وأيضا الإطار، ونحن وأنه
E, Sayın Şara'yla bugün yaptığımız görüşmelerde e, onun e, çerçevesini de e, aldık kendisinden. E, o vizyonu da e, gördük. E, yeni Suriye'de daha fazla kaos, kan, dram olmadan e, Y P G'nin de önümüzdeki süreçte Suriye'nin ulusal bütünlüğünü tehdit etmeyen bir noktaya gelmesi gerekiyor.
المأمول هو أن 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 يتحول القسد ربما إلى عنصر غير مهدد لسوريا، وكذلك فمن حق الأكراد أيضا أن يعيشوا.
Oradaki Kürt kardeşlerimizin kendi hayatlarından ve emniyetlerinden emin bir şekilde yaşaması, Suriye'nin geri kalan nüfusu gibi gururla, huzurla, emniyetle bulundukları yerlerde hayatlarını sürmesi ve terör örgütünün pençesinden kurtulmaları önemli. Uluslararası sistemin terör örgütünü kullanmak için gerekçe gösterdiği DAEŞ tutukluları meselesinde de e, değerli dostumun e, Suriye yönetiminin yeni iradesi adına bu konuda da e, inisiyatif almaya hazır olduklarını bize söylediler. Gerekirse bu tutukluları devralma konusunda gerekli girişimi yapabileceklerini söylediler.
السيد هاشم من قناة الجزيرة إنجليزي.
سؤالي الأول سيد أحمد الشرع، التقيتم بقادة الفصائل المسلحة، هل هناك
Cezire İngilizce. Siz bazı silahlı gruplarla bir araya geldiniz.
اتفاق بينكم بين كل هذه الأطراف بشأن عملية نزع السلاح والانضمام في المؤسسات الأمنية والمؤسسات العسكرية، وهل هناك جدول زمني معين للوصول إلى إعادة إصلاح شامل للمنظومة الأمنية؟
Bunlarla bir anlaşmaya vardınız mı? Silahların bırakılması ve askeriyeye, orduya e, geçmeleri konusunda. Bununla ilgili bir takvim var mı?
سيد هاكان فيدان، هل تعتقدون أنه مع الإدارة الأمريكية الجديدة بقيادة ترامب يمكن تجاوز الخلاف الكبير بينكم وبينهم بشأن قسد في الشمال الشرقي لسوريا؟
Hakan Bey'e sormak istiyorum. Yeni A B D yönetimi Trump'la birlikte e, kendiniz onlar arasındaki
شكرا.
Y P G P K K probleminin çözüleceğine inanıyor musunuz, düşünüyor musunuz? Evet. Sorunuz, evet. Son e, özgürleştirme girişimine girmeden, başlamadan önce aslında bu gruplarla biz koordinasyon halindeydik. Başarılı olmamız durumunda artık bir ordunun olması ve bir savunma bakanlığının olması konusunda hemfikirlerdir. Bazı gruplar sadece bizden uzak oldukları için e, bir beyanda bir görüş bildiremediler. Ancak genel anlamda devrim mantığına uygun bir şekilde hareket ettik. Tabii ki e, aslında devrim döneminde de gördük ki aslında gruplar halinde olmak çok da faydalı değildi. Fikir birliği tesis edilemeyebilirdi. Ancak önümüzdeki günler içerisinde e, Savunma Bakanlığımızın duyurusu olacak ve yine içerisinde askeri kanattan bakanlık personeli olacak ve e, Suriye ordusunun genel çerçevesi belirlenmiş olacak ve bu gruplarda kendilerini feshedecekler yavaş yavaş. Bizler hiçbir şekilde, hiçbir grupta, gerekse bizim e, şu an kontrolümüz altında olan bölgelerde olsun, gerekse de P K K Y P G'nin olduğu bölgelerde olsun, hiçbir grubun elinde silah bulunmasını kabul etmemiz mümkün değildir ve bizim en öncelikli önceliklerimizden bir tanesi budur.
أقصى سرعة ممكنة، لأنه السلاح المفرط في الدولة هو الذي يؤدي إلى اضطرابها وإلى عدم استقرار أمنها. فعلينا.
Ülkedeki tüm silah kontrolünü elimize almak istiyoruz ve bu konuda da grupların çoğu zaten bizimle hemfikir ve inşallah istediğimiz neticede ulaşacağız. كما تعلمون بداية من عشرين يناير ستكون الولاية الثانية لترامب، وفي الولاية الأولى عملنا مع السيد ترامب أيضا، وهو يعلم هذه المشكلة، قد استلمه من عهد أوباما.
İkinci dönemi olacak. Biz birinci döneminde de Sayın Trump'la çalıştık. Sayın Trump bu elimizdeki sorunu e, Sayın Obama döneminden devralmıştı. Sayın Trump'ın çok büyük birkaç özelliği var. Bunlardan birisi net olması
وللسيد ترامب بعض الخصائص أنه واضح
ve sadece ve sadece Amerika'nın çıkarlarını esas alması.
Bu denkleme, bu probleme baktığı zaman şunu gördü. DAEŞ tutuklarına bir çözüm bulunduğu takdirde Amerikalıların burada kalmasına hiçbir lüzum yok. Niye oradalar? Amerika'ya bunun getirisi ne? Bunu bir türlü anlayamadı. Dolayısıyla birkaç defa sisteme talimat verdi. Fakat Amerikan sistemi maalesef sadece Amerika'nın çıkarını değil, adını vermek istemediğim başka e, ülkelerin de çıkarlarını gözeten insanlarla dolu. Burada Amerika'nın çıkarları açısından bakıldığı zaman, bir matematik hesap yapıldığınız zaman, yani Türkiye mi önemli, P K K gibi bir terör örgütü mü önemli? Sayın Trump buradaki matematiği hemen görüyor. Ama başka türden niyeti olan, Amerika'yı orada tutmakla, bölgede istikrarsızlığı temin eden bir terör örgütüne kan vermekle başka bir amaca hizmet edilebileceğini de hesaba katan başka insanlar da var sistem içerisinde. Maalesef o insanlar Sayın Trump kadar o dönem net düşünmediler. Ben yeni dönemde Sayın Trump'ın daha kararlı, daha güçlü Amerikan çıkarlarını ve sadece Amerikan çıkarlarını öne alan bir iradeyle bu soruna daha farklı yaklaşacağına inanıyorum.
نختم بالسؤال الأخير مع السيد محمد نور من تلفزيون خبر جلوبال.
Haber Global'la
Sayın Bakanım, öncelikle hoş geldiniz. Ee, soru soracağım, dilerseniz ikiniz de cevap verebilirsiniz.
معالي وزير الخارجية، أنا سؤالي موجه إليكم، في واقع الأمر يمكن أن تجيب.
Olacak. Şimdi ben sekiz Aralık'ta aslında ekiplerle birlikte Şam'a girenlerden biri oldum ve e, şunu gördüm.
منذ ثمانية ديسمبر وأنا كنت مع ممن دخلوا أيضا دمشق وجاءوا، فإن
Şam'da halk e, büyük bir coşkuyla e, karşıladılar. O dönemin muhalifleri, bugünün yöneticileri e, büyük bir coşkuyla karşıladılar. Hatta halihazırda bu coşku zaman zaman meydanlarda kendini gösteriyor. Bunu bir kere e, ifade edeyim ama bunun yanı sıra elbette Suriye'de yaşayan azınlıklar da var. Onlar da emin olmak istiyor. E, bu noktada elbette Sayın Şura'nın yapacağı açıklamalar belki de onlara ışık e, olacaktır veyahut da sizin e, sarf edeceğiniz sözler. Sayın Şura ne demek ister, e, ne söylemek ister Suriye'de yaşayan azınlıklar için veyahut da tedirgin olanlar için?
الثورة لم تكن يعني ضد الأقليات حتى تحدث هناك مخاوف.
Devrim hiçbir zaman azınlıklara karşı üretilmedi.
النظام عمل خلال خمسين سنة من حكمه على تخويف الأقليات وإثارة النعرات الطائفية فيما بين مكونات المجتمع السوري.
Dolayısıyla bir korkunun olmasına gerekiyor. Aslında rejim elli yıl boyunca azınlıkları korkutarak bir ayrım yaptı.
نحن قمنا بعمل عسكري كبير ودخلنا إلى حواضر كبرى وناس لاقتنا بترحاب كبير من جميع مكونات الشعب السوري.
Toplum içerisinde bir parçalanmaya sebep oldu. Ve biz farklı Suriye'nin kesimlerini çağırdık ve onlar da aynı şekilde geldiler.
ونحن الآن نعمل على حماية الطوائف والأقليات أيضا لا يحصل هناك احتكاك بينهم فيما بينهم أو أن يستغل هذا الشيء أحد من الأطراف الخارجية لإثارة النعرات الطائفية.
Biz şu an azınlıkları koruyoruz. Hiçbir şekilde onlara bir zarar gelmemesine e, gayret gösteriyoruz. Özellikle de bir takım mezhepsel söylemlerin ve problemlerin çıkmaması için provokasyonların da olmamasına dikkat ediyoruz.
سوريا بلد للجميع، نحن نستطيع أن نتعايش مع بعضنا ونحن على علاقة وثيقة مع كل مكونات الشعب السوري، وهناك توافق كبير من جميع المكونات على إزالة هذا.
Bizler tüm Suriye'nin tüm kesimleriyle birlikte e, e, mevcut geçmiş rejimin gitmesi gerektiğine inandık ve bunu herkes de inanmaktadır ve inşallah bölgeye ve, ve Suriye ve Suriye halkına layık bir devlet yapısı ortaya çıkacaktır.
النظام بتأسيس لدولة جديدة إن شاء الله تليق بوضع المجتمع السوري وحال المجتمع السوري التنمية ودول إن شاء الله.
Ben e, <clears throat> Sayın Şara'yla ve arkadaşlarıyla yaptığım görüşmelerde şunu gördüm.
أنا من خلال حديثي مع
Kendileri geçmiş dönemde Baas rejiminin ülkedeki gruplar üzerindeki kurduğu baskı, bu grupları birbirine karşı kullanarak sistemi devam ettirmedeki e, bu zulümden büyük dersler çıkarılmış durumda. Her şeyden önce bir defa bu eski uygulamalara son verilmesi, eskilerin hatalarını tekrar edilmemesi için büyük bir hassasiyet içerisinde olduklarını gördüm. Ayrıca e, ülkedeki vatandaşların bir azınlık tanımlamasından çıkartılarak herkesin eşit olduğu, ait olduğu etnisiteden veya mezhepten dolayı avantajlılığın veya dezavantajlılığın olmadığı bir sistemin inşası konusunda bir vizyonun olduğunu gördüm. Aslında bu hem Türkiye'deki hem Avrupa'daki dünyanın gelişmiş demokrasilerinde ortaya konan anayasal vatandaşlığa uygun bir yöntem. Bütün vatandaşların etnisitelerinden, kimliklerinden, din mezheplerinden bağımsız olarak yargı önünde fırsat eşitliği açısından her açıdan eşit olması şüphesiz çok ileri bir düşünce. İnşallah bu hayata geçer.
السادة الكرام، انتهى المؤتمر الصحفي، شكرا لكم.
Basın toplantısı bitmiştir. Teşekkürler.